Merhabalar gençler. Soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Enerji ünitesinin sorularını bitirmiştik. Şimdi itme ve çizgisel momentuma ait örnek soruların çözümlerini yapacağız. Burada sadece örnek soruları çözüyoruz. Tekrardan hatırlatalım. Sıra sizde sorularını çözdüğümüz videolar zaten kanalda yüklü. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi 86. örnek soruda diyor ki K, L, M, N ve P cisimlerinin kütle ve hızları şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre çizgisel momentumları eşit olan cisimler hangileridir? Şimdi çizgisel momentum dediğimiz bir cismin kütlesiyle hızının çarpımıdır ve çizgisel momentum vektörel büyüklük olduğu için bunun bir yönü var. Yönü ise cismin hareket yönüdür. Yani hız vektörü hangi yönü gösteriyorsa çizgisel momentum da o yönü gösterecek demektir. O zaman K cisminin buradaki çizgisel momentumu sağa doğru olacak. Çünkü hız sağa doğru. L cismi momentumu sola doğru olacak. Bu da yine sağa doğru, bu sağa doğru, bu da sola doğru olmuş olacak. Momentum vektörleri bu şekilde. Şimdi peki momentumun büyüklüğü ne olacak? Kütle ile hızı çarpıyoruz. Bunun momentumunun büyüklüğü m çarpı v. Bunun momentumu 2mv. M cismininki v bölü 3 çarpı 3m'den 3'ler sadeleşir. Yani şöyle olur. 3m çarpı v bölü 3. 3'ler sadeleşti. Bunun momentumu da m çarpı v oldu. Daha sonra buraya geldik. Burada da m bölü 2 çarpı 2v olacak. 2'ler yine burada sadeleşir. Bunun da momentumu yine mv. Burada da m bölü 3 3v ile çarpıyoruz. Bakın burada çarparken eksi 3 ile çarpmanıza gerek yok. Çünkü zaten biz yön olarak bunu gösterdik. Sola doğru, sağa doğru gösterdik. Sol tarafı eksi olarak kabul etmiş. Sağ tarafı artı. O şekilde de alabilirsiniz. Biz oklarla gösterdiğimiz için zaten bunu büyüklük olarak çarpabilirsiniz. Bunda yine şöyle sadeleşti. Bunda momentumu mv olmuş oldu. Şimdi yönlere de dikkat ediyoruz. Hangileri eşit? Bakın sağa doğru mv, sonra sağa doğru mv ve sağa doğru mv. Bunların momentumları aynı olmuş oldu. Hangilerinki aynıdır diyor, eşittir diyor. O zaman cevabımız K var, M var ve N var. Burada P'nin momentumu da mv fakat sola doğru. İşaret olarak yazacak olsak, sol tarafı eksi alırsak bu eksi mv. Bunlar artı mv olduğu için bu P diğerlerine eşit değil. Zaten bu da 2mv, zaten o eşit değil. O zaman cevabımız K, M ve N olacak. Geldik B seçeneğine. Burada diyor ki L'nin ve M'nin momentumlarının oranı kaç olur? Bakıyoruz L'nin momentumu 2mv. Burada yön olarak baktığımız zaman eksi yöne doğru olduğu için bunu eksi 2mv olarak yazacağız. Daha sonra M cisminin momentumu, bu da sağa doğru yani artı yöne doğru mv. Bunu da mv olarak yazacağız, pozitif. MV'ler sadeleşecek. Buradan da sonuç eksi 2 olarak çıkmış olacak. Yani burada ne bulmuş olduk? L cisminin momentumunun P cisminin M cisminin momentumuna oranını bulduk ve büyüklük olarak değil vektörel işlem yaptık. Sonucumuz bu şekilde olur.
Kütlesi 60 gram olan tenis topu şekildeki gibi bir duvara 5 metre bölü saniye büyüklüğünde hız ile dik çarparak aynı doğrultuda 3 metre bölü saniye büyüklüğünde hız ile geri dönmektedir. Buna göre topun çizgisel momentumdaki değişimini bulunuz. Değişimi biz delta ile gösteriyorduk. Momentum değişimi olduğu için delta P eşittir. Ve değişim de her zaman için sondan ilki çıkartıyoruz. Fakat burada vektörel işlem yapacağız. Çünkü momentum vektörel büyüklük. Ve momentum bulurken de momentum dediğimiz bir cismin kütlesiyle hızının çarpımıydı. Şimdi burada yön verelim. Sağ tarafa artı diyelim, sol tarafa da eksi diyelim. İsterseniz bu şekilde artı eksi vererek işlem yapabilirsiniz. Ya da vektör oklarıyla da işlem yapabilirsiniz. Yani vektör oku şeklinde gösterirsiniz momentumu. Daha sonra öyle de işlem yapabilirsiniz. Biz şu anda bu şekilde yapacağız. Şimdi bakın burada kütleyi gram cinsinden vermiş. Bunu kilograma dönüştürmemiz lazım. Onun için bunu 1000'e bölüyoruz. Şöyle sıfırlar sadeleşti. 6 bölü 100 oldu. Bunu da sadeleştirebilirsiniz. Fakat ben böyle kullanmak istiyorum. Yazalım son momentumunu. Kütle çarpı hız. Kütlesi 6 bölü 100. Eksi yöne doğru olduğu için eksi 6 bölü 100 çarpı hızı. Hızı da burada 3. Eksi denklemdeki eksi. Buradaki kütlesini yazıyorum. Yine 6 bölü 100 çarpı hızı da 5. Evet, buradan şöyle 6 ile 3 çarptık. Burası 18. Burada 6 ile 5'i çarptık. Burası da 30. Eksi 18, eksi 30. İkisini topladık. Eksi 48 yaptı. Bölü 100. Buradan da %48 olmuş oluyor. Yani eksi 0,48 birimi de kilogram metre bölü saniye olarak değişimi buluruz. Kütlesi 2 kilogram olan cisim bir engele 5 metre bölü saniye büyüklüğünde hız ile yatay olarak düzlemle 30 derece açı yapacak biçimde çarparak 5 metre bölü saniye büyüklüğünde hız ve aynı açı ile yansımaktadır. Buna göre cismin çizgisel momentumundaki değişimi bulunuz. Burada vektör okları ile işlem yapacağız çünkü iki boyutlu hareket etmiş. Öncelikli olarak ilk momentumumuz şu. Daha sonra son momentumumuz da bu. Neden? Çünkü momentum her zaman için hareket yönünde olacak. İlk hareket yönü bu yöne doğru, daha sonraki hareket yönü bu yöne doğru olduğu için momentumlarını da bu şekilde gösterdik. Bu ne olmuş oldu? P ilk olmuş oldu. Peki bunun büyüklüğü nedir? Kütle ile hızı çarpıyoruz. 2 ile 5'i çarptık 10. Peki son momentumu, bu da P son olmuş oldu. Bunun büyüklüğü peki nedir? Bunun büyüklüğünde de 5 hızı, kütlesi yine 2 olduğu için çarptık. Yine 10 olmuş oldu. Bakın ikisi aynı büyüklükte çıkmış oldu. Şimdi bize neyi soruyor? Yine değişimi soruyor. Değişim dediğimiz delta P. Vektör işlem yapacağız. Ve son momentum vektöründen ilk momentum vektörünü çıkartacağız. Vektörel olarak çıkartacağız. Şimdi vektörlerde çıkartma işlemini hatırlayalım.
Eksi olanı ters çevirip diğeriyle topluyorduk. İlk momentum vektörü eksi. O zaman bu momentum vektörünü ters çeviriyorum. Hemen okun başlangıcıyla sonunu şöyle ters çevirerek yer değiştiriyorum. Şu şekilde olmuş olur. Ters çevirdik onu bu şekilde. Daha sonra diğeri de zaten aynı şekilde duruyor. Bu son momentum vektörü bu şekilde olmuş oldu. Büyüklükleri neydi? Bunun büyüklüğü 10'du. Bunun da büyüklüğü yine 10. Peki aradaki açı nedir? Bakın bura 30, 30. Tamamı 180 derece olacağına göre 30, 30, 60. O zaman burası ne olur? 120 derece olur. Şurası 120 derece. Zaten bu açıları genellikle bu bilindik açılardan verirler. Şimdi vektörlerde hatırlayalım. İki vektörün büyüklüğü birbirine eşit. Başlangıç noktaları bir arada ve arada 120 derece varsa o zaman bileşke vektör ne oluyordu? Tam açıortay doğrultusu üzerinde ve bileşenlerin birine eşit büyüklükte oluyordu. Yani 10 10 sa o zaman bu da yine ne olur? 10 olmuş olur. Yani değişim o zaman burada ne olmuş oldu? 10 olmuş oldu. Zaten büyüklüğünü buluyoruz. Cevabımız 10 olur. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda kütlesi 3 kilogram olan cisim şekildeki gibi 10 metre bölü saniye büyüklüğünde hız ile yatay olarak atılmıştır. Cisim yere yatay düzlemle 45 derece açı yapacak biçimde çarpmıştır. Buna göre cismin çizgisel momentumdaki değişimi bulunuz. Şimdi gençler burada yatay atış hareketinde hava sürtünmesini ihmal ettiğimiz için yatayda hızı değişmiyordu. Sabit hızla gidiyordu. Burada hızı 10 sa o zaman şuradaki hızı da yine 10 oluyordu. Dolayısıyla yatayda hız değişmediği için momentum da ne yapmaz? Değişmez. Buradaki hızımız 10. Hız değişmediği için momentum değişmez. Sadece düşeyde hız değişimi var. Dolayısıyla momentum değişimi de düşeyde olacak. Şimdi bakın burası 45 derece. 45 olduğuna göre o zaman şu vektör 10 ise bileşkesi bakın burada onun arasındaki açı 45 derece. O zaman burası ne olması lazım? 10 olması lazım. İkizkenar dik üçgen. Demek ki yere o zaman 10 ile çarpacak. Şimdi ilk hızı bunun neydi? 0'dı. Hemen yazalım. Momentum değişimi delta P. Momentum değişiminde son momentum vektöründen ilk momentum vektörünü çıkartıyoruz. Vektörel işlem yapıyoruz. Momentum dediğimizde bir cismin kütlesiyle hızının çarpımı. Şimdi son momentum vektörü. Kütle ile hızı çarpıyorum. Kütlesi 3 kilogram, hızı 10. Çarptık. Ne yaptı? 30. Aşağı yönü artı olarak seçelim. Yukarı yönü de eksi olsun. Artı yöne doğru 30. Şimdi eksi, denklemdeki eksi ilk momentum vektörü. Hız 0 olduğuna göre 3 çarpı 0'dan 0. İlk momentum vektörü 0. Sonuçta buradan kaç çıkmış oldu? 30 kilogram metre bölü saniye olarak değişimi bulmuş oluruz. Sürtünmelerin ihmal edildiği düzlemdeki bir cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği verilmiştir. Buna göre cisme uygulanan itmenin büyüklüğünü bulunuz diyor. Kuvvet zaman grafiğinde altta kalan alan bize itmeyi veriyordu. Çünkü itme dediğimiz I ile gösteriyorduk ve bir cisme uygulanan kuvvetle o kuvvetin uygulanma süresinin çarpımıydı. Altta kalan alan da bize bunu veriyor zaten. O zaman bakalım alana. Önce şuradaki üçgenin alanını bulalım. Üçgenin alanı iki dik kenarın çarpımı bölü 2. Yani 10 çarpı 2 bölü 2'den şuradaki alan 10 yapar.
Sonra geldik şuradaki dikdörtgene. Buradaki alanımız 10 çarpı 2. Bakın şu uzunluğu alıyorsunuz. 4 ile çarpmıyorsunuz. Şu uzunluğu alıyorsunuz. 4'ten 2'yi çıkarttık. Şu uzunluk 2. 10 çarpı 2'den burası da 20 olur. Şurası eksi. Eksiye dikkat edelim. Şu uzunluğumuz 6'dan bakın 4'ü çıkarttık. Uzunluğumuz 2. 2 çarpı eksi 15. Bu da eksi 30 yapar. Şimdi hepsini toplayalım. 30, eksi 30, 0. O zaman itmenin büyüklüğü burada ne olmuş oldu? 0 olmuş oldu. Şekildeki gibi kütlesi 1 kilogram olan cisme sürtünmelerin ihmal edildiği düzlemde ve yatay doğrultuda 20 Newton büyüklüğünde kuvvet bir süre uygulanmaktadır. Bu kuvvet sonucunda cismin hızının büyüklüğü 2'den 7'ye çıkmış. Buna göre kuvvetin cisme uygulanma süresini bulunuz. Şimdi itme dediğimiz momentumdaki değişim delta P'ydi. Bakın burada itmenin iki tane denklem var. İtme dediğimiz az önceki soruda yaptığımız gibi kuvvet çarpı kuvvetin uygulanma süresi, bu şekilde yazabilirsiniz. Veyahut da itme momentumdaki değişime eşit. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Mesela iş denklemi vardı. İş neydi? Kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Aynı zamanda işin bir diğer denklemi de delta E, yani enerjideki değişimdi. Enerji ne kadar değişmişse yaptığınız iş o kadardır. Burada da momentum ne kadar değişmişse itme o kadardır. Şimdi burada hangisini kullanacağız? Bu üstteki denklemi kullanacağız. Önce momentum değişimini bulacağız. Değişim bulurken yön verebiliriz. Sağ tarafa artı, sol tarafa eksi diyelim. İlk momentumumuz burada. Kütle ile hızı çarpıyoruz. 2. Artı yöne doğru olduğu için artı 2. Peki değişimde ne yapıyorduk? Sondan ilki çıkartıyorduk. P son eksi P ilk vektörel işlem yapacağız. Şimdi önce son momentum vektörünü o zaman yazalım. Kütlesi burada yine 1 kilogram. 7 ile bunu çarptık. Son momentum vektörümüz 7. İlk momentum vektörümüzü az önce dedik 2 ile 1'i çarptık. Burası 2. O zaman değişim ne oldu? 5 olmuş oldu. O zaman demek ki itme de burada 5 olmuş oldu. Çünkü itme momentumdaki değişime eşit. Peki itmeyi açık olarak yazarsak, yani F çarpı delta T olarak getirip şurada yerine yazarsak o zaman şöyle olur. F çarpı delta T eşittir 5 olmuş olur. Peki kuvvetimiz ne kadar? 20 Newton. Getirdim buraya F yerine 20 yazdım. Çarpı delta T eşittir 5. Buradan da delta T yani zaman 5 bölü 20 olmuş olur. 5 bölü 20 de 1 bölü 4. 1 bölü 4 de 0,25 saniye olarak sonucu buluruz.